Herkese merhabalar. Kareköklü sayıyı doğal sayı yapan çarpanlara bakacağız. Ondalık kareköke bakacağız ve de irrasyonel sayıları yapıp artık kareköklü ifadelerin sonuna geldik. Kareköklü ifadeleri sonlandıracağız diyoruz. on ikinci matematik videomuzdayız. Süper bir şekilde bütün kareköklü ifadeleri teker teker bitirdik. Tonguç evladım benim, karekök hapishanesinden nasıl kaçılır demiş arkadaşımız. Bak buradan mesela karekök üç hapishaneden kaçmak istiyor. Peki nasıl kaçacağız? Aslında kendisiyle çarpılarak, zaten çok güzel bir şekilde bunu göstereceğim. Bir sayı, kareköklü bir sayı kendisiyle çarpılırsa aslında karekök dışına çıkıyor. Hemen çarpalım. Karekök üç çarpı karekök üç, karekök dokuzdur. Karekök dokuza üçtür şeklinde düşünebiliriz. Dolayısıyla ilk öğreneceğimiz, aslında en temel öğreneceğimiz ve L G S'de de çıkan kısmı aslında bu diyebiliriz. Öğrenme şıklarımız Milli Eğitim Bakanlığı tarafından söylenen bize kareköklü ifadeyi doğal sayı yapan çarpanlar, ondalık karekök ve irrasyonel sayılar aslında ve burada bilmemiz gereken şeyler A karekök B gösterimi ve çarpma ve bölme işlemini zaten bu öğrendiğimiz seneden bilmemiz gerekiyor diyorum ve bugün öğreneceğimiz anahtar kavramlar ise zaten kullanacağımız anahtar kavramlar doğal sayı, ondalık sayı, irrasyonel ve gerçek sayı kavramı. Hatta biz bunu R harfiyle göstereceğiz. İrrasyonel sayıları öğreneceğiz ve R harfinin gerçek sayıların içinde olduğunu beraber öğreneceğiz. Ve tekrar söylüyorum, programımıza uygun bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Gün gün, her gün belli dersleri tamamlayıp Tonguç Cup'ta ilerlemeye devam ediyoruz. Siz de lütfen Tonguç Cup'a katılıp bu ilerlemeyi sağlayın diyorum ve hemen e, sıfırdan sekize sayısal kitap olan arkadaşlarımız için hemen hangi sayfaların olduğunu göstermek istiyorum. Kareköklü ifadelerde bu önemli, artık kareköklü ifadenin sonuna geldik. Çünkü birçok e, sayfası var aslında bunun. Doğal sayı yapan çarpan sayfa elli sekizden başlıyoruz. Ardından irrasyonel ve gerçek sayılar olmak üzere sayfa altmış bire kadar gidiyoruz. Hatta altmış üçe kadar ki E, karekök ifade testini de çözmenizi istiyorum diyorum ve e, Dinamo kitabımızdan da hemen şöyle göstermek istiyorum. Dinamo kitabımızdan da Dinamo setimizin içerisindeki e, hemen buradan Dinamo kitaplarımızı biliyorsunuz zaten. Dinamo kitabımızdan da, Dinamo Plus kitabımızdan da hemen kareköklü ifadelerin artık sonuna geldiğimiz için kareköklü sayılarda e, hemen burada doğal sayı yapan çarpan test yirmi ikiyi e, yapmanızı istiyorum ve test yirmi ikiyi yaptıktan sonra da buradaki yeni nesil soruları çözdükten sonra bir de dijital soruları da çözmenizi istiyorum diyorum ve hadi bakalım o zaman süper bir şekilde dersimiz başlasın. Bir kere hemen şunu hatırlayalım. Karekök beş çarpı karekök beş kaçtı evladım benim?
beş hocam.
Harikasın, beş diye hemen söyleyebiliriz. Bir kere burada şunu unutmayalım. Ee, aslında karekök beş ile karekök beş çarpınca karekök yirmi beş oluyor ve sonuçta beş çıkıyor. Karekök üç çarpı karekök üç tak diye üç. Yani ben bir karekökü dışarıya çıkarmak istiyorsam ve doğal sayıya çevirmek istiyorsam, beş, karekök beşi beş haline getirmek istiyorsam kendisiyle çarpıyormuşum. Bu kadar basit. Mesela iki karekök yediyi neyle çarparsam karekök dışına çıkar ve doğal sayı olur? Kendisiyle, ama kareköklü ifadenin kendisiyle, yani karekök yedi ile çarpsam yeter.
iki karekök yedi çarpı karekök yedi. Karekök yedi çarpı karekök yedi yedi zaten. iki kere yedi de on dört, bak doğal sayı olmuş oldu. Karekök on sekizi gördüğüm zaman da hoppa diyeceğim. Dur kardeş, sen A karekök B şeklinde yazabilirsin. Zaten bu konuda bunu çok kullanacağız. Karekök on sekiz dediğimiz şey aslında dokuz kere iki olduğu için on sekiz, üç karekök ikidir. Yani adam bize üç karekök ikiyi nasıl dışarı çıkartırım diyor. O zaman karekök iki ile çarpmam gerekiyor. Yani karekökün kendisiyle çarpmam gerekiyor. Karekök iki çarpı karekök ikidir zaten. üç kere iki de altıdır cevabımız diyoruz. Şimdi geldik, hemen bir sorumuz var. Aşağıda verilen dikdörtgenlerin hangisinin santimetre kare cinsinden alanı bir doğal sayı eşit demiş. Şimdi karekök elli dört, karekök on sekiz bunlar büyük sayılar. Bir kere ben bu büyük sayıları sevmiyorum. O yüzden ne yapmam gerekiyor? Karekök elli dördü alıyorum. Diyorum ki ya sen kardeşim altı kere dokuzsun. E, dokuz dışarıya üç diye çıkar. üç karekök altısın sen. O zaman bu aslında üç karekök altıymış. Tamam, bunu yazdım. Sonrasında diyorum ki karekök on sekizi yazıyoruz. Diyoruz ki dokuz kere ikisin sen. Bu da üç karekök ikidir. O zaman buraya da üç karekök iki yazıyorum. Şimdi bizim alanımızı bulmak istiyorsak bunda bunu çarpmam gerekiyor. üç karekök iki çarpı üç karekök altı eşittir. E, üç kere üç dokuz. E, karekök iki çarpı karekök altı da karekök on iki ve karekök on iki de dışarıya çıkabilir bu arada. Onu da söylemek istiyorum. E, üç kere dört desek bu dört dışarıya iki de çıkar. dokuz da çarpışır ve on sekiz karekök üç olur. Ve bunun alanının on sekiz karekök üç olduğunu buluyorum ve bu bir doğal sayı değil. Kusura bakma, o zaman A değil. Geldik B'ye. Şimdi aynı şeyi burada yapıyorum. Karekök kırk sekiz dediğim şey on altı çarpı üç olduğu için kırk sekiz, dört karekök üçtür. Aynı şey burada dört kere üç olduğu için on iki, iki karekök üçtür. Dolayısıyla bu iki karekök üçmüş, bu dört karekök üçmüş ve çarptığım zaman bunları dört karekök üç ile çarptığım zaman iki kere dört sekiz, karekök üç çarpı karekök üç tam doğal sayı yapan çarpan üç oluyor ve yirmi dört bunun alanı oluyor. O zaman demek ki bu bir doğal sayıymış diyoruz. İşte bu kadar basit sorularda gelebiliyor ama birazcık daha zorlarına geçmeden önce hemen şöyle bakalım, bir yeni nesil sorumuz varmış. Bak bu tarz bir soru eskiden L G S'de çıkmıştı. Şimdi seninle beraber çözelim. Demiş yukarıda verilen birinci kutucuktaki sayıların her biri ikinci kutucuktaki sayıların her biriyle birer kez çarpılıp oluşan sayılar not ediliyor demiş. Oluşan sayılardan kaç tanesi bir doğal sayıdır demiş. Bakalım. Şimdi karekök yirmiyi ben sevmiyorum. O dört kere beştir. Bu aslında iki karekök beş şeklinde yazılabilir. Bu dört kere ikidir. Bu iki karekök iki diye yazılabilir. Bu dört kere üçtür. iki karekök üç diye yazılabilir. Bu karekök beş diye aynen kalsın. Peki buna bakıyorum. Bu yirmi beş kere ikidir. O zaman beş dışarıya çıkar. beş karekök iki. Bu dört kere altıdır. iki karekök altıdır. E, dokuz kere beştir. üç karekök beştir. on altı kere ikidir. dört karekök ikidir. Yani A karekök B'ye çevirdim. Sonra diyorum ki ya kardeşim ben mesela bunu bununla, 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 bununla hepsi çarpacağım. Bunu bununla, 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 bununla hepsi, yani hepsiyle çarpacağım. Dolayısıyla Bununla bunu, bunu, bunu ve bunu çarptığım zaman hangisi doğal sayı eder? Bir kere burada karekök beşi görüyorum. O zaman karekök beşli bir şey olması gerekiyor. O zaman bir kere e, şöyle yazalım. iki karekök beş ile üç karekök beşin çarpımı bir doğal sayı çıkar. Çünkü bu karekök beş, bu da karekök beş. Ama bununla bunun çarpımı çıkmaz. Bununla bunun çarpımı çıkmaz. Bununla bunun çarpımı çıkmaz. Ama bununla çıkar. Dolayısıyla bunu tamamladım. Bunu tamamladım. Şimdi buna geçelim. Bununla neyi çarparsam bir doğal sayı çıkar? Bununla karekök ikili, ikili bir şeyi çarparsam doğal sayı çıkar. Yani iki karekök iki ile e, beş karekök ikiyi çarparsam doğal sayı çıkar. Bir de e, iki karekök iki ile e, dört karekök ikiyi çarparsam bir doğal sayı çıkar. Bunu da yaptık. Bunu da tamamladık. Başka çıkmaz zaten. iki karekök üçte hangisini çarparsak doğal sayı çıkar? Burada karekök üçlü bir şey olmadığı için hiçbir şey yok bunda, kusura bakma. Şimdi bakalım, karekök beşli bir sayıyla karekök beşli bir sayıyı çarparsak doğal sayı çıkar. O da budur zaten. Karekök beş ile üç karekök beş bir doğal sayıdır. Bitti bu kadar. Bundan başka doğal sayı çıkan bir sonuç olmaz. Hatta sonuçları beraber yazalım seninle beraber. Bak iki kere üç altı. Karekök beş çarpı karekök beş beştir. altı kere beş de otuzdur diyoruz. iki kere beş on. Karekök iki çarpı karekök iki ikidir. E, on kere iki yirmidir diyoruz. Bak doğal sayı çıkıyor hepsi. iki kere dört sekiz. E, karekök iki çarpı karekök iki ikidir. sekiz kere iki on altıdır. Ve karekök beş çarpı karekök beş beştir. beş kere üç de on beştir. Bak bütün hepsi doğal sayı çıkıyor. Diğerleri çıkmaz. Mesela bununla bunu çarpsan çıkmaz. dört karekök on iki eder, doğal sayı çıkmıyor gibi düşünebilirsin. O zaman kaç tanesi? dört tanesi diyor. Hemen geldik. Paydayı nasıl doğal sayı yapacağız? Çünkü biz paydada karekök istemiyoruz. Mesela böyle sayılar gelebiliyor bizim karşımıza. on bölü karekök iki. Ne diyorsun sen ya? Ya paydada karekök on bölü iki olsa yapardık da karekök olunca yapamıyoruz, kilitleniyoruz. İşte paydada karekök istemiyoruz. Bunu çözebilmek için de şöyle bir metodumuz var. on aslında e, nedir aslında? on, onun karesi yüz olduğu için karekök yüzdür aslında on. Karekök yüzü karekök ikiye bölebilirsin. Hani nasıl mesela biz e, şöyle yapıyorduk ya, hemen şöyle göstereyim sana. E, beş aslında karekök yirmi beşti ya, yirmi beş beş diye çıkıyordu. Aynı şekilde on içeriye girince de yüz oluyor ve yüzü ikiye bölebilirim artık karekök sayıları olduğu için. Karekök elli oluyor. Karekök elli de yirmi beş çarpı iki olduğu için beş karekök iki şeklinde yazabiliyoruz. Aslında birinci yöntemimiz bu kadar basit. Yani kareköksüz ifadeyi karekök içine sok ve bölmeyi yap. Bir de şöyle bir yöntem var. O da şu, birazcık daha zoru, ben öyle düşünüyorum. on bölü karekök ikiyi kurtarabilmek için kendisiyle çarpmamız gerekiyor karekök ikiyi. Dolayısıyla karekök iki ile genişletiyorum. Bununla bunu çarpıyorum on karekök iki. Bununla bunu çarpıyorum iki. Dolayısıyla onu ikiye böldüğüm zaman beş karekök iki buradan da gelebiliyor kendisiyle çarpınca. Peki nasıl sorularda çıkıyor karşımıza bu? O da şöyle. Alanı on iki olan, on iki santimetre olan bir dikdörtgenin bu kenarı kaçtı demiş. Diğer kenarını vermiş bize karekök üç diye. Bunu kaçtı diye soruyor. on ikiyi bizim karekök üçe bölmemiz gerekiyor. Bunu yaparken de bunu ben hemen yüz kırk dört diye yazarım. yüz kırk dördü üçe böldüğüm zaman karekök kırk sekiz çıkar.
kırk sekiz on altı kere üç olduğu için dört karekök üç şeklinde bu kenarını bulmuş olurum diyoruz. Hemen geldik ondalık karekökü. Bu da çok basit bir konu gerçekten de. Bir kere ondalık sayıları hemen hatırlamamız gerekiyor. sıfır tam onda ikiyi yazdığımız zaman tam kısmı bu kısım, burası da ondalık kısmı diyoruz ve cevabımızı aslında tam ondalık kısmı şeklinde yapabiliriz. Peki bunu ben nasıl yazıyordum? Ee, burada e, virgülün sağında ondalık kısmında bir tane ondalık basamak varsa paydaya on yazıyoruz. Paydaya on yazıyoruz. O zaman paydası on oldu ve yukarıda da iki geldi. Eğer ondalık kısımda iki tane e, ondalık basamak varsa paydaya bu sefer paydaya yüz yazıyoruz. O zaman paydası yüz ve dört yukarıya geldi. Eğer üç tane ondalık basamak varsa paydaya, paydaya bin yazıyoruz ve bunun paydası bin ve yukarıya da altı yazıyoruz. Bitti bu kadar. Şimdi altı bölü bin, dört bölü yüz, iki bölü on diye yazıyoruz. Peki burada ne yapacağız? Burada da şöyle yapacağız. iki tam yirmi beş yazıyoruz bölü pay, ondalık kısmında bir tane olduğu için yirmi beş bölü on diyoruz. Ee, buraya iki yüz yirmi beş yazıyoruz. Ondalık kısmında iki tane olduğu için yüz yazıyoruz, geçiyoruz. Ondalık kısma diyoruz, paydaya. Şimdi geldik. Mesela sıfır tam yüzde dokuz. Bunu ben dokuz bölü yüz diye yazabilirim çünkü iki tane ondalık kısmı var. Onda birler, yüzde birler. Onda birler, yüzde birler. altmış dört bölü yüz diyebilirim. Eğer böyle bir şey gelirse de karekökün içinde bunu bakıyoruz, buna bakıyoruz. Diyoruz ki ondalık kısmında iki tane var. Paydası yüz. E yukarıda yüz altmış dokuz yazıyoruz. Çünkü aslında buradaki gördüğümüz sayıyı yazıyoruz. yüz altmış dokuz bölü yüz. Karekök içinde hayda. Şimdi ben burada ne yapacağım? Burada şunu düşünüyorum. Diyorum ki ya Allah Allah, yüz altmış dokuz on üçün karesi biliyorum. yüzde onun karesi. O zaman bu dışarıya çıkabilir. Bu da dışarıya çıkabilir. Bu on üç diye çıkar. Bu da on diye çıkar. E, aşağıda da ortada da bir bölme çizgisi var. Bitti bu kadar. on üç bölü on da bir tam onda üçtür aslında. Ondalık kısmı çünkü bir tane sıfır olduğu için bir tane basamak olmak zorunda. Bir tam onda üçtür. Mesela buraya geliyorum. Bu da en zordur bu da. Mesela burada bir, iki, üç, dört tane var. O zaman payda da on bin olması gerekiyor. Yukarıda da kırk dokuz var. Ve karekökün içinde. kırk dokuz neyin karesi?
Yedi.
Harikasın, yedinin bölü on binde yüzün karesi. O zaman sıfır tam yüzde yedi şeklinde söyleyebiliriz. Şimdi geldik hemen bir sorumuza, pekiştirme sorumuz. bir tam yüzde kırk dört, iki tam yüzde elli altı, bir tam yüzde doksan altı. Şimdi bunları karekök şekilde yazalım. Şimdi yüz kırk dört bölü yüz diyorum çünkü ondalık basamak onda birler yüzde birler. Onda birler yüzde birler. iki yüz elli altı bölü yüz diyorum. Onda birler yüzde birler. yüz doksan altı bölü yüz diyorum. Sonra hepsini karekökün içine koyuyorum. Artı karekök içine koyuyorum. Sonra parantezde var bölü. Sonra böyle yapıyorum. Şimdi şu ifade aslında yüz kırk dört bölü yüz on iki bölü on diye çıkar. Artı. Bu da on altı bölü on diye çıkar. Ve e, bunun parantezi var. Bölü. Bu da on dördün karesi olduğu için on dört bölü on diye çıkar. Ve bu ikisini topladığımız zaman yirmi sekiz bölü ondur.
Bölü on dört bölü on. Zaten bu bunun iki katı olduğu belli oluyor ama yine yapalım. yirmi sekiz bölü on aynen yazdık. Çarpı bunu ters çevirip çarpıyoruz. on bölü on dört. Bunlar sadeleşti. yirmi sekiz ile on dörtte bölününce cevabımız iki çıkar diyoruz. Şimdi geldik L G S'nin sevdiği bir tarza. O da şu. Alanı bir virgül yirmi bir santimetre kare olan karenin çevre uzunluğu nedir demiş. Şimdi bir kere bana şöyle bir şey sorsaydı Tonguç Evladım benim. Mesela alanı dokuz deseydi bir kenarı üç olurdu değil mi? Veya alanı mesela yedi deseydi bir kenarı karekök yedi olurdu değil mi? Hani kareköklü işlemi kullanıyorduk. Karekök dokuz, karekök yedi gibi. O zaman ben bunun alanını biliyorsam bir kenarı da karekök bir tam yüzde yirmi bir olmak zorunda. O zaman bunu bulabilmek için de yüz yirmi bir, onda birler, yüzde birler, yüz yirmi bir bölü yüz diyorum buna, buna. Ve sonrasında karekök içine koyuyorum. E bu yüz yirmi bir on birin karesi, bu yüzde onun karesi. O zaman bir tam onda bir diyorum cevabımıza. Bu bulduğum şey ise şu kenarı. Bize ne sormuştu? Karenin çevresini sormuştu. Yani bunun gibi bir tam onda bir, bir tam onda bir, bir tam onda bir, bir tam onda bir, dört tane var. Dolayısıyla dört çarpı bir tam onda bir diyorum ve bunun cevabının da dört tam onda dört santimetre olduğunu çevresinin bulmuş oluyorum. Geldik hemen yepyeni tarz bir soruya. Ee, bunun alanını vermiş, bunun alanını vermiş. Diyor ki bize e, bu şeklin çevre uzunluğunu soruyor. Hmm. Şimdi bunun alanı iki virgül yirmi beş ise bir kenarı kaçtır? Hemen ne yapıyorduk? iki virgül yirmi beşin karekökünü alıyorduk. Kenarını bulmak için. Eğer bir kare verildiyse bir kenarını bulmak istiyorsak biz burada karekök işlemini kullanıyorduk. Sakın unutmayalım bunu. Şimdi iki tam yüzde yirmi beş. iki yüz yirmi beş bölü yüz diyorum. Sonra karekökün içine alıyorum. Bu on beşin karesi, bu da onun karesi. O zaman bir tam onda beş. Şurası bir tam onda beş, bir tam onda beş, bir tam onda beş. Süper. Şimdi buraya bakalım. yüz kırk dört bölü yüz diyorum ve karekökünü alıyorum. Hop. Ve sonrasında diyorum ki bu on ikinin karesi, bu onun karesi. bir tam onda iki. O zaman burası bir tam onda iki, bir tam onda iki, bir tam onda iki. bir virgül iki, bir virgül iki falan filan. Şimdi peki bunun çevresi nasıl bulunur? Bunun çevresi şöyle düşüneceğiz. Diyeceğiz ki ya kardeşim ben şurada bir adamım. Şurada, şuradan başlıyorum yolculuğuma. Böyle gittim. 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 Ve tekrar aynı yerime, yerime geldim. Dolayısıyla bunun çevresini dolaşmış oldum. İşte bunun çevresini dolaştığım zaman aldığım yol aslında benim çevremdir. O da şöyle bir, iki, üç tane bundan var. üç tane bir buçuk var. Artı bir, iki, üç tane bir nokta iki var. üç tane bir virgül iki var. Bir de artı şu güdük var. Bu güdük nedir acaba? O güdüğü bulmak için de şöyle yapıyorum. Ya şurası bir tam onda beşti zaten. Yani şurası bir buçuksa burası bir buçuktur. Şurası bir tam onda birdi zaten. O zaman şu araya bundan bunu çıkartmam gerekiyor. Pardon, bir tam onda ikiymiş, özür dilerim.
Ee, evet. Bundan bunu çıkarmam gerekiyor. O da bir buçuktan bir virgül ikiyi çıkarsam sıfır tam onda üç eder. Dolayısıyla şurası sıfır tam onda üç. Yani sıfır tam onda üçte eklemem gerekiyor bu çevreye diyorum. E, bunun cevabı da hemen şöyle yapalım. E, dört, e, üç, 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 on beş, evet, dört buçuk artı. E, sonrasında üç virgül altı artı sıfır tam onda üç dediğimiz zaman da e, cevap üç virgül dokuz, dört, sekiz, üç, sekiz nokta dört, sekiz virgül dört santimetre şeklinde bulmuş oluyorum. Şimdi geldik irrasyonel sayılara. İrrasyonel sayılar da aslında A ve B tam sayı B eşit değildir sıfır olmak üzere yazılabilen sayılara biz rasyonel sayılar diyorduk. Bu şekilde yazılamayan sayılara da irrasyonel sayılar diyoruz. Peki rasyonel sayıların sembolü Q'ydu. İrrasyonel sayıların sembolü de Q'nun üzerinde böyle bir çentik var. Bitti bu kadar. Yani ayrı, ayırt edilmesi çok zor birazcık, onu söyleyeyim. Mesela üç bölü beş bir rasyonel sayıdır. iki bölü yedi bir rasyonel, eksi iki bölü yedi bir rasyonel. sıfır virgül beş bir rasyonel sayıdır. sıfır virgül iki devirli bir rasyonel sayıdır. E işte sallıyorum eksi beş bir rasyonel sayıdır. Çünkü altına görünmez bir bir vardır. Her tam sayı bir rasyonel sayıdır. Her doğal sayı da bir rasyonel sayıdır falan filan. Ama irrasyonel sayılara bakınca pi sayısı aklımıza gelecek. Karekök iki, karekök beş, karekökün dışına çıkamayan sayılar. Karekök yüz yedi mesela. Bunlar karekökün dışına çıkamayan ve pi sayısı irrasyonel sayılardır diyoruz. Peki geldik hemen yerleştirelim mesela. Bir kere şunu unutmayacağız. Rasyonel sayıları biz biliyoruz. İşte sallıyorum bir bölü iki. Ondan sonra eksi üç bölü beş. Aynı zamanda bir tam onda iki devirli mesela. İşte sallıyorum dört veya eksi beş. sıfır virgül üç, bunların hepsi rasyonel sayılardır diyoruz. Peki irrasyonel sayılar deyince pi aklımıza gelecek. Karekök iki, karekök beş, karekök e, seksen altı, karekök e, yetmiş yedi. Bunların hepsi karekökün dışına çıkamayan sayıların hepsi irrasyonel sayılar diyoruz ve biz irrasyonel sayılarla, irrasyonel sayılarla rasyonel sayıları topladığımız zaman, yani birleştirdiğimiz zaman elde ettiğimiz kümeye de gerçek sayılar kümesi diyoruz ve biz bunu R harfiyle gösteriyoruz. Çünkü aslında reel sayılar da denilebiliyor buna ve sembolü de R harfi dediğimiz gibi. Yani bütün sayılar kümesine, aslında ben buna kısa yoldan bütün sayılar kümesine e, biz reel sayılar diyoruz. Hemen bir soru, artık dersimizi bitiriyoruz. Yukarıda verilen öncüllerden hangileri her zaman doğru demiş. Bir rasyonel sayı ile bir irrasyonel sayının çarpımı bir irrasyonel sayıdır. Hmm. Şimdi bir rasyonel sayı mesela beş diyelim.
Bir irrasyonel sayısı kök beş çarparsak ne olur? beş kök beş bir irrasyonel sayı. Doğru. Ama her zaman dediğine göre bir de şunu da diyelim. Sıfırla mesela karekök beşi çarpalım. Kaç eder? Sıfır. E o zaman rasyonel sayıyla irrasyonel sayı çarpıyorum, bir rasyonel sayı çıkıyor. Demek ki her zaman irrasyonel çıkmazmış. Bu hatalı. O zaman bu yanlış. İki irrasyonel sayının çarpımı yine bir irrasyonel sayı. Bakalım hemen seninle beraber. Karekök iki çarpı karekök üç mesela karekök altı. Evet doğru. İrrasyonel sayı çıktı. Ama şöyle yapsak karekök iki çarpı karekök iki yapsak karekök dört, o da iki eder. Bak rasyonel sayı çıktı. Demek ki her zaman irrasyonel sayı değil, bu da hatalı diyorum. Rasyonel bir sayıyla irrasyonel bir sayının toplamı irrasyonel bir sayıya eşittir demiş. Hmm. Rasyonel bir sayıyla irrasyonel bir sayının toplamı. Bakalım hemen. Ee, mesela sıfırla e, irrasyonel karekök ikiyi topladığım zaman karekök iki çıkar. Evet bu oldu. Bir başka bir şey deneyelim. Mesela e, beş e, ile rasyonel sayıyı artı karekök e, yediyi toplayalım. beş artı karekök aynen yaz. Evet bu da irrasyonel sayı. O zaman hep bu da doğru çıkıyor. Sadece üç diyoruz e, ve diğerleri de hatalı çıkıyor diyoruz ve süper bir şekilde. Hadi bakalım meydan okumamızı yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın bakalım.
Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sundu.